Selam. <laughs> O kadar uzun süre video atmadım ki nasıl gireceğimi unuttum. Selam. Ne haber? <laughs> Ne haber? <laughs> Ağlayacağım amına. Herkese tekrardan selam. Uzun bir zaman oldu biliyorsunuz. <laughs> Uzun bir zaman. 4 aydır yokum ama. <coughs> Veremli Genshin kanalı. <coughs> Evet, girişi yapamadım bir süre. <laughs> Uzur dilerim. <laughs> Ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir süre yoktum. Video atmadım. Araya birkaç farklı iş giriyor. Çünkü bir yandan da biliyorsunuz seslendirme, dublajla falan uğraşıyorum. Ayrı bir yandan da Discord sunucusunda falan projeler yapıyoruz arkadaşlar takılıyor. Ya açık konuşayım. Dublajı falan siktirdim ben. Dublaj tamam yapıyorum ama ben göt büyüttüm. Ben video atma. Üşendim. Evet üşendim. Evet. İstediğinizi söyle. Üşendiğim için video atmadım ve ayrı olarak şunu söylemek istiyorum size. Yani üşendiğim için bir yandan ama şöyle bir olay da var. Ben bilgisayara format atınca <laughs> kanal gitti. <laughs> Kanalın hani e-postasını bilmiyorum. Bak hiçbir şeyini bilmiyorum. Telefonda falan da açık değil ha. Yeni bir tane e-postayla açmıştım kanalı. Bilgisayara format attım. <laughs> Kanal gitti. Ben bir 4-5 ay kanalı aradım zaten. Buldum şimdi de. <laughs> Ben tedavi görmesi gerek. Siz gidin diğer Genshin kanallarını izleyin. Çünkü en azından onlar size bilgi veriyor. Benim size verebileceğim tek şey hiçbir şey. <laughs> Tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğim.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Uzun süre yoktum işte. Kanalı kaybettim ama şifreyi unutmadım. Şifreyi unutacak kadar salak değilim. Direkt kanalı kaybedecek kadar malım. O yüzden unuttum. Bir şeyler oldu arada. Kaynadınız işte siz de. Yeni bir karakter geliyormuş. <laughs> Bilmiyordunuz. Şimdi görüyorum.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şaka şaka.
İşte bu karakter gelecek. Karakter güzel duruyor. Ne bileyim leakleri çıkmış. Biz dedik agalarla inceleyek bunu sik.
İnanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından.
Karakter gelecek bir sonraki yama ve biz de leaklerine bakalım dedim şimdiden. İşte gördüğünüz gibi karakterin birkaç leak'i çıktı. Bunları birlikte bakacağız, yorumlayacağız. Yarın öbür gün benim çocuğum olsa babasıyla aynı yaşta olacak lan. Ne kadar güzel olurdu ha.
Benim babam benden aynı yaşta.
Neyse şakalar artık tamam bir yana. Karakterin bir incelemesine bakayım dedim. Uzun süredir zaten yoktum. Bu videodan sonra da yeni videoda çok bomba bir içerik gelecek. Ben size onu söyleyeyim. Şu ana kadar Genshin Impact kanallarının yapmadığı bir içerik diyeyim. Siz anlayın dayımın oğulları. Ne bakıyorsun oğlum sen? Öldüreyim mi
Can.
Arkadaşlar videoyu kurgularken fark ettim. Çok fazla shitpost ve artı 18 olmuş. Bunun için sizden çok özür diliyorum ama ben kendimi tutarım ama <laughs> yanımdaki adamı tutamam. Karakterin idle animasyonuna bakıyorum ama çok düz yapmışsınız <laughs> kanka ya. Yapmasanız olur. Ha bu arada yeni bir tane fanboyumuz var. İsmini <laughs> bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bu arada şaka maka bir şey fark ettim. Skirk hani Genshin Impact'ten çıkan bir karaktere hiç benzemiyor. Hani harbi hani herkes zaten çok klişe bir şey. Bunu herkes diyor ama Honkai Star Rail karakteri gibi gerçekten ama ben bu karakteri ilk gördüğümde kalbimde bir şey hissettim. Ayaka'yı bile aldatacak kadar bir, evet, iğrenç bir ya da <laughs> psikolojik sorunları olan bir, yani bu karakteri görünce dedim ki oh shit. Oh. Karakteri görünce dedim ki oğlum çok iyi. Aşırı iyi. Mükemmel. Çok hoşuma gitti karakter. Bir de karakter çıkmadan önce bunun 3D modelini falan da değiştirmişler. Ekstra güzel yapmışlar. Karakter gelecek bir sonraki <laughs> yama ama benim <laughs> wish'im yok. Karakterin animasyonları falan çok soft bir karakter gibi duruyor. Bir yandan biliyorsunuz Abyss'in orospusu bu. <laughs> O nasıl bir tabir lan? Çok chill duruyor şu an bu arada. Bu idle animasyonu, bu birinci idle animasyonu. Yok idle değil pardon. Şey normal animasyon işte. Karakter bana ufaktan bir Kokomi'nin vibe'ını andırdı hareket olarak da. Ama güzel tasarım olarak gerçekten güzel. Şimdi ben burada tasarım abidesi veya tasarım gurmesi olmadığım için bir şey söyleyemiyorum bu karakter hakkında. İşte şu şöyle olsun, bu böyle olsun diyemiyorum. Nefesim bitti. <laughs> Karakterin modeli şeyde aynı halde. Middle kadın modeli. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Beni yargılamayın ama karakter çok seksi duruyor ya. Hani fan servis mi bilmiyorum ama çok seksi duruyor. Arkadan böyle görünüşü de iyi. Yani şey anlamında diyorum. Sonuçta karakteri alınca çoğu zaman arkasından bakarak oynuyoruz. O yüzden güzel duruyor. Benim en önemli dikkat ettiğim şeylerden biri. Vuruş animasyonları hiç fena değil ama bir Kokomi havası var ama ben o havayı sevmiyorum ya. Yani ama karakter güzel bu arada. Tam çıkmadan da şu an bir şey bilmiyoruz tabii. Değiştirebilirler. Hani bizim bileceğimiz bir şey değil o. Ya vuruşları hiç fena değil bu arada da tek sevmediğim şey Kokomi'nin şu düz vuruşları gibi olması. Ben öyle uçan uçan şey sevmiyorum yani. Bak bu E sanırım karakterin iki tane modu var. E'ye basınca farklı bir moda geçiyor. Şey gibi. Clorinde gibi falan düşünün. O tarz bir dalga. Efektleri falan güzel. Bir de kıyafeti değişiyor bak. Kıyafeti gotik oluyor.
Kıyafeti nedense Fischl'a benzettim lan. Siz de bir benzettiniz mi? Ultisi bu arada. Ultisine geleceğim şimdi. Ultisi dünyada gördüğüm en iyi ultilerden biri olabilir. Zhongli'ninkinden sonra. Bak. Gökü yarıyor. O sırada ismi Gök olan çocuk.
Şey yok adamın. Neden yok? He? Niye yok kodumun şeyine? Niye yok oğlum? He? Niye?
Gökü yarıyor ve gelip vuruyor. Ve ekstra bir animasyonu vurdu. Fena, çok iyi. Aşırı hoşuma gitti. Bayağı güzel bir ulti animasyonu var. Sırf bunun için alınır bu arada. Tabii şu an efektleri falan yok. Seslendirmesi yok. Aşırı iyi duruyor bu arada. Memesi sallanıyor. Baksana gotik bir forma falan geçiyor. Karakter aşırı güzel duruyor bu arada ya. Ya dediğim gibi ama tek sevmediğim dalgası tamamen şu Kokomi gibi takla atması havada. E skill'inin başka bir formu. Ya da bu yüklü saldırısı olabilir. Arlecchino mentality olabilir mi bu? <laughs> Kimichi mentality gibi. Arlecchino gibi. Bence bu yüklü saldırısı olduğunda bu tarz bir şey olur Arle'deki gibi. Dayı ne yapıyorsun? Karakter fena durmuyor. Bu arada şeyi düşünenler olmuş. Escoffier var ya, biliyorsunuz <laughs> yeni geldi. Onu ben mesela şu an almaya çalışıyorum da şu an vazgeçtim almaktan. Escoffier'le bu büyük ihtimal olacak. Çünkü biliyorsunuz MiHoYo orospu çocuğu bir şirket olduğu için. Evet, açık açık söylüyorum buradan MiHoYo. Evet, dava açabilirsin. MiHoYo son zamanlarda biraz paragöz bir şirket <laughs> olmaya başladığı için. Son zamanlarda hiç öyle değildi zaten. Son zamanlarda biraz paragöz bir şirket olmaya başladı ve gerekli karakterlerin ikisini yan yana getirerek böyle insanı para harcamaya zorlatıyor. Bak Davey. Çin'e gelirim. Tamam. Çin'e gelirim. <laughs> O kadar. Bak oğlum zamanında Kürşat vardı bizim. 39 kişiyle Çin'in amına koymuştu. Bak aynısını yaparım. Bu Çinliler Clash Royale'de de anamızı
Kimi çektin lan gene? Gene kimi çektin? Ağlayacağım artık o mavi berenin amına.
Burada da yapmaya çalışıyorlar. Bu Çinliler tamamen nasıl parayı kırabiliriz diye düşünen <laughs> yapan insanlar. Irkçıyım evet. <laughs> Bundan gocun yapan insanlar. Ve bu insanlara para yedirmeyin. Oyuna para yatırmayın. Hatta hile açın diyormuşum. Yok o kadar anayın. Karakter ama gerçekten güzel ya. Onun hakkını vermem gerekiyor. Ama benim asıl merak ettiğim konu şu: seslendirmeni kim olacak? Bu konuda çok titizimdir çünkü karakterin sesi güzel olacak. Hani sesin güzel olacaktan kastım ses rengi karaktere gerçekten gitmesi lazım ki o karakter bir yandan da kendini oynatabilsin bana. Kılıcı da var bu arada arkada. Kılıcı da hiç fena durmuyor ama bu mızrağa falan dönüşüyor. Çift oluyor kılıcı.
Fena karakter bu arada, şaka maka. Valla 5.7'de gelecek diyorlar. Karakter 5.7'de gelecek. Ben de ufak da hem yaşıyorum. O yüzden de bir video atmış olayım dedim. Bundan sonra çok bombastik bir video geliyor. Genshin'da hilelerle alakalı. Fena detaylı ve güzel bir video olacak. Valla <laughs> inşallah atarım onu da. Bir 5 ay daha yokum <laughs> bu videodan sonra. Ha dediğim gibi kendinize iyi bakıyorsunuz, cici bakıyorsunuz. Akıl sağlığınıza da dikkat ediyorsunuz. 5.7'de ben bunu zaten <laughs> alırım. Ya inşallah alırım. Aldığımda da bir o Wuthering Waves'te Camellia'yı aldığım gibi bir tane video patlatırım inşallah. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. 5.7'de ve sonraki videoda da görüşmek üzere.
Vururum bak.